Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte on bir Kasım iki bin yirmi iki Cuma BİM Aktüel kataloğunda neler var bakalım. T C L marka robot süpürge dört bin yedi yüz doksan dokuz lira. Redmi dokuz C cep telefonu üç bin altı yüz kırk dokuz lira. Starkom marka ayaklı büyük boy el feneri üç yüz kırk dokuz lira. Elektrikli sıcak su torbası yüz yetmiş beş lira. Dekoratif ledli şömine iki yüz kırk dokuz lira. Petek üstü ısı yönlendirici doksan dokuz lira. Polosmart'tan sessiz kablosuz mouse seksen dokuz lira. üç çıkışlı manyetik uçlu şarj kablosu kırk dokuz lira. Ören Bayan üçlü yumak iplik dora otuz dokuz buçuk lira. Ören Bayan üçlü yumak favori otuz dokuz buçuk lira. Ören Bayan üçlü yumak tanja otuz dokuz buçuk lira. Kanaviçe kiti otuz iki buçuk lira. Halı dokuma seti kırk iki buçuk lira. Kili amigurumi el örmesi kit elli dokuz lira. Kili nakış kasnağı seti otuz dokuz buçuk lira. yedi litre seti otuz iki buçuk lira. Üçlü punç iğne seti otuz iki buçuk lira. Mezura dokuz lira yetmiş beş kuruş. Punç nakış kiti seksen dokuz lira. Bölmeli dikiş kutusu elli beş lira. Beşli çorap, patik şişi iki, beş, üç numara yedi buçuk lira. Misinalı çelik şiş dokuz lira yetmiş beş kuruş. Kili örgü şişi yedi buçuk lira. Ebru seti yüz yirmi dokuz lira. Tuval otuz santime kırk santim otuz dört buçuk lira. Tuval yirmi beş santime otuz beş santim yirmi dokuz buçuk lira. Ahşap boyanabilir kasa yirmi iki santime on altı santim yirmi dört buçuk lira. Üçlü fırça seti yirmi beş lira. Akrilik boya altı renk yirmi beş lira. Şönil kabarma halı üç nokta iki metrekare beş yüz doksan dokuz lira. Evrak ve laptop çantası yüz doksan dokuz lira. Makyaj çantası altmış dokuz lira. El çantası kırk dokuz lira. Makyaj çantası ve kalemlik yirmi dokuz lira. Kapitone mont iki yüz doksan dokuz lira. Yarım fermuarlı kapüşonlu sweatshirt iki yüz doksan dokuz lira. Kadın termal tayt kırk dokuz lira. Leton erkek spor ayakkabı iki yüz kırk dokuz lira. Yüksek taban kadın spor ayakkabı yüz altmış beş lira. Çocuk kürklü eva çizme yüz otuz dokuz lira. Renk geçişli şal yetmiş dokuz lira. Kadın simli bere otuz dört buçuk lira. Erkek bere otuz dört buçuk lira. Kadın kışlık terlikler otuz yedi buçuk lira. Erkek kışlık terlik kırk dört buçuk lira.
Bitki çayı ve kahve demliği altı yüz milim yüz elli dokuz lira. Kapaklı balık tavası otuz iki santim yüz yirmi dokuz lira. Kızartma tenceresi yirmi iki santim yüz on dokuz lira. Lav Tuana meşrubat bardağı üçlü kırk iki buçuk lira. Dik kenarlı ayaklı sunumluk on beş santim kırk dokuz buçuk lira. Standlı lav desenli dörtlü porselen kupa seti yüz kırk dokuz lira. Sahan yirmi santim altmış dokuz lira. Buzdolabı organizeri şeffaf sepet yirmi altı buçuk lira. Buzdolabı organizeri dik sepet yirmi bir buçuk lira. Ölçülü narenciye sıkacağı bir litre yirmi dokuz buçuk lira. Nem alıcı aparat yirmi dokuz buçuk lira. Nem alıcı yedek tablet yirmi dokuz buçuk lira. Karışık oyuncaklar otuz dokuz buçuk lira. Eğlenceli bloklar otuz dokuz buçuk lira. Hikaye kitapları on yedi buçuk lira. Küçük dahiler çıkartmalı aktivite kitapları on yedi buçuk lira. Matematik ünite hikayeleri ve şifreleri dokuz lira yetmiş beş kuruş. Polly Pocket arkadaşları otuz dört buçuk lira. Animasyon balon seti on dört buçuk lira. Oyuncak çay seti doksan dokuz lira. Filsan doktor seti yetmiş dokuz lira. Resim defteri yirmi iki buçuk lira. Hikaye kitapları on iki buçuk lira. Boyama kitapları on iki buçuk lira. Altılı lisanslı balon sekiz buçuk lira. Katlanabilir elektrikli bisiklet yirmi jant sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Katlanır elektrikli bisiklet kalın yirmi jant on iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Katlanabilir bisiklet iki bin iki yüz doksan dokuz lira. Katlanabilir Smart Kick Scooter beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Grande yirmi altı jant yirmi bir vites bisiklet bin dört yüz doksan dokuz lira. Rocky yirmi jant yirmi bir vites bisiklet bin üç yüz doksan dokuz lira. on altı jant çocuk bisikleti yedi yüz doksan dokuz lira. T C L elli beş inç dört K Ultra H D Android televizyon dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. İzlediğiniz için teşekkürler. Aktüel ürünlerden erken haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.